Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisküvili pasta yapacağım. Malzemelerim bisküvilerim, puding, renkli bonbon şekerlerim ve 3,5 su bardağı süt kullanacağım. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle pudingimi tencereme boşaltıyorum. Ve 3,5 su bardağı sütümü boşaltıyorum. 1. Evet. 3,5 su bardağı sütümüzü boşalttıktan sonra iyice karıştıralım ve ocağa alalım, güzelce kaynasın. Pudingimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Kaynadıktan sonra 2-3 dakika kadar kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, pudingim hazır. Bisküvilerimizi bu şekilde diziyoruz. Bir kat pudingimizi böyle bu şekilde üzerine yaydım arkadaşlar. Şimdi üzerine bisküvilerimi diziyorum ve böylece kat kat devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son katını da sürdüm. Toplamda bisküvilerim 4 kat oldu. Son olarak üzerine pudinge sürdüm. Güzelce böyle kapatıyorum. Ve son olarak bonbon şekerlerimizi böyle diziyoruz arkadaşlar. Siz isteğe göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastam hazır.
Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.